Benim adım Mahmut. Ben at kulak diyor, at diyor. Bir tane maden çalıştığım çevre, bir tane tohumlar, ağaçlar temiz yapıyor. Topraktan çok seviyorum ben o. Ben evli bir tane oldu. Evli yedi ay oldu. Ben evlendim yedi ay oldu. Çocuk üç buçuk ay oldu. Beş. Memur. Memur oldu.
İsmim Cansu Ercan.
Kaç yıldır madende çalışıyorsun?
Dört yıldır tamamladık. Kazasız belasız devam ediyoruz. Ben kartal görevlisiyim. Araçları tartıyorum. Madenimiz her türlü imkanımızı sağlıyor. Ee, maddi olarak da çok güzel. Allah bereket versin. Harçlığımızı, aylığımızı çok güzel veriyor.
Peki madende çalışmadan önce ne yapıyordun?
Ben madende çalışmadan önce e, kendi harçlığımı çıkarmak için e, liseyi bitirdikten sonra Eşme'de çeşitli esnafların yanında çalıştım. E, tabii harçlık dediğim gibi sosyal bir güvencemiz yoktu. Yani araçların plakasını gördükten sonra e, bilgisayar şey, bilgim vardı zaten. Yani rahatız. Yani benim durumumda olan e, ben daha önce dediğim gibi sosyal bir yaşantım yoktu. Harçlık çıkarmak amacıyla ama madene girdikten sonra madendeki yetkili arkadaşlarımızın sayesinde şimdi evliyim, iki tane çocuğum var, mutlu bir hayatım var. Tabii e, yaşama sevinçlerini kaybetmemelerini tavsiye ediyorum. Kışta da iki binli yıllarda başladı serüveni. Boşa çıkarmadı ona duyulan güveni. Azimle çalıştı bütün işçileri. Anlattığımız Kışladağ hikayesi. Planlar, projeler itinayla hazırlandı. Delikler delinip numuneler alındı. Laboratuvarda altının miktarı saptandı. Anlattığımız Kışladağ hikayesi.
Ben Fatma Baytok. İşte otuz dokuz yaşındayım. dört yıldır burada çalışıyorum.
Göreviniz nedir burada?
Halk ilişkilerde. Telefonlara bakıyorum. Basını şey yapıyorum. Öyle yazılar yazıyorum. O kadar. Ee, bir şirketimizin çıkardığı bir dergi var. Kışladağ diye. Şöyle göstereyim. Ya iki yaşındayken ateşli bir rahatsızlık geçirdim. İşte e, doktorlar da o zaman test yapılmadan iğne yapılmış. Onun sonucu. Yememem. O kadar. Mücadeleyi hiç bırakmasınlar. Mesela. Yani hemen pes etmesinler hayattan. Öyle. Her zaman için insandan yapabileceği bir şeyler mutlaka vardır.
Ömer Özdemir, Yirmi Bu da görüntüyü kayma.
Görmeni etkiliyor mu?
Fazla bir etkileme yok ama işte bir sadece bir yüzde onluk bir bozuluk raporum var. Yani bu kadar.
Bana hmm, iğne vurmuşlar ateş düşürmek için. Ateş çocuk felci yapmış. İlk yaşından beri bas, bastona beraberiz.
Peki madenden önce ne iş yapıyordunuz?
Madenden önce okulda çalışıyordum. Boş zamanımı tıraş ediyordum. Böyle geçimimi sağladım. Özürlü maaş alıyordum. Bu şekilde.
Madende nasıl başladınız işe?
Madende sağ olsun arkadaşlar yardımcı oldu. Hakan gibi. Her şey, herkes tanıdık orada. Gidip gele gidip gele. Geç de olsa rahata kavuştuk.
iki bin altı yılında faaliyetlerine başlamış olan Kışladağ Altın Madeni'nde bugüne kadar yirmi tonun üzerinde altın üretilmiş durumda. iki bin dokuz yılında yedi buçuk ton altın üretimiyle hem Türkiye'nin hem de Avrupa'nın en büyük altın üretimini burada gerçekleştirmiş vaziyetteyiz. Şu an içeride madende bizle beraber çalışan yaklaşık altı yüz elli tane arkadaşımız var. Hep birlikte görev yapıyoruz. Bu altı yüz elli arkadaşımızın içerisinde aynı zamanda fiziki engelleri de olan arkadaşlarımız da bulunuyorlar. Hep birlikte görev yapıyoruz. Hem bu arkadaşlarımızın hayata tutunmalarını sağlamak, hem üretime destek olmalarını sağlamak ve birlikte çalışmak amacıyla onlarla birlikte burada görev yapmaktan çok mutluyuz.
Onların da burada üretime katkı sağlamalarından dolayı gözlerinde gördüğümüz ışıltı bizleri ayrıca memnuniyet etmektedir. Ümit ediyoruz ki önümüzdeki yıllarda hep birlikte çok daha iyi bir şekilde üretimlerimize kazasız bir şekilde devam edeceğiz.